Kamerayı sardırırız. Kamera şu an aktif. İçeride oturuyorduk. Anında bir ses, gürültü oldu. Anında bir baktık parçalar, molozlar işte inşaattan yukarıdan aşağı düştüler. Bu arada biz de binanın içinde zaten saklandık dükkanda. Saklamak zorunda korkudan kaçtık. Ondan sonra çıktık ki her taraf gördüğünüz gibi. Araçlarda var. Arkadaşların araçlarında 2-3 tane araçta var. Herhangi dükkanlarımızda bir zarar ziyanımız yok şimdi.
8233 takip ettim araçta.